Arkadaşlar merhabalar, bu videomda soru bankası kitabın çözümlerinde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yani şu kitabın çözümlerinde kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son dönüşümler konusundaki test 3'ü çözmüştük. Şimdi sırada dönüşümlerde test 4 var. Evet, kitabımızda sayfa numarası da 216 ve 217'yi çözeceğiz. O zaman hazırsak Kenan Kara TYT AYT Geometri Soru Bankası kitabında analitik düzlemdeki dönüşümler konusundaki test 4'ün çözümü gelsin bakalım. Evet, birinci soruya bakalım. Analitik düzlemde A noktasının x eksene göre yansıması B demiş. Orijine göre yansıması da C demiş. ABC üçgenin alanı. Burada tek tek noktaları da bulabiliriz ama üçgenin alanı istenildiği için analitik düzlem çizip öyle yorumlayalım istersen. Şimdi analitik düzlemi çizip yorumlayalım bakalım. 4'e eksi 5 nerede? Hocam 4'e eksi 5 buralarda bir yerlerde. Şöyle 4'e eksi 5'i yazayım. Bunun neye göre? X eksenine göre yansıması. X eksenine göre yansıması bu. Hocam buranın 4 birim, buranın da 5 birim olduğunu biliyoruz. Eksi 5'ten dolayı şöyle geldiğin zaman. Şurası eksi 5 noktası ya. Hatta orijine x eksenine göre yansımasını aldığımız zaman buranın da 5 olduğunu söyleyebiliriz. Yani şu uzunluğun. Sonra B'miş. Orijine göre yansıması. Bak buradaki noktanın orijine göre yansıması değil. Şuraya göre. Neredeki noktanın ilk noktanın A noktasının virgülü konup öyle devam etmiş ya. Orijine göre yansıması, yani orijine göre yansıması bu yapmıyor mu arkadaşlar? Evet. Orijine göre yansıması da bu yapıyor. Buradaki noktada ne yapıyor? 4'e eksi 5'in orijine göre yansıması eksi 4'e artı 5 değil midir? Evet. Yani buranın da ordinatı 5, buranın da ordinatı 5. Yani burası doğrusal olduğu zaman. İşte buradaki ABC üçgeni, burası A noktası, burası B noktası, burası da C noktası. Bu üçgenin alanı nedir diye soruluyor bize. Arkadaşlar uzunluklara bakalım şimdi. Şurası kaç? Zaten kaç? 10. Sonra buranın ordinatı şurası 4 ise burası 4 mü? 4. Yansımadan dolayı bak burası da 4. Ya da bunun da şöyle eksi 4 ya burası. 4 birim uzunluğunda. O zaman burası da kaç yaptı? 8. Üçgenin alanı kaç yapıyor o zaman? 10 çarpı 8 bölü 2'den 40'a eşit olur. Yani birinci soruyu böylelikle B seçeneği olarak buluruz. 2'ye geldik. Analitik düzlemde A 2'ye eksi 3 noktasının y eşittir x doğrusuna göre simetriği bu doğru üzerinde olduğuna göre. Arkadaşlar bu A noktası 2'ye eksi 3'ün y eşittir x'e göre yansıması ne oluyor? Noktalar yer değiştiriyordu. Yani eksi 3'e 2 noktası yaptı. Bu noktada bu doğrunun üstündeymiş. Koy yerine x yerine eksi 3 koyduğum zaman eksi 6. Y yerine de 2 koyduğum zaman eksi 2 artı k artı 1 eşit 0 olduğundan hocam k'yı da buradan kaç buluruz? 7 olarak buluruz. Cevap böylelikle E seçeneği olur. 3'e geldik. Analitik düzlemde bu doğrunun bu doğruya göre yansıması. Aslında müfredatta yok ama bu doğrulara dikkat ederseniz bu eğimi 2, bunun da eğimi 2. Paralel doğrular arkadaşlar. Paralel doğruların da doğruya göre paralel doğrularda doğrunun doğruya göre simetriği sorulabilir. Çünkü tekniğini biliyorsunuz aslında. Burası 2x eksi y artı 3 eşit 0 doğrusu. Burası da 2x eksi y artı 1 eşit 0 doğrusu.
Bu doğrunun buna göre simetriği bu yapmaz mı? Arkadaşlar bak şuradan simetriğini aldım. Bunlar hep böyle eşit uzunlukta oluyor. O yüzden buna paralel bir doğru yapar. Paralel doğru olduğu için de ne olacak? Bu da 2x eksi y artı c eşit 0 şeklinde olacak. Yani bunun eğimi, yani bu 2x eksi y şeklindeyse bu da 2x eksi y şeklinde ya paralel olduklarından. Bu da 2x eksi y şeklinde olmak zorunda. Sadece c'si değişik. C'lere bakıp yorum yapıyorduk. Artı 3'ten artı 1'e buradan buraya 2 azalmış. O zaman buradan buraya da 2 azalır. 1'den 2 azaltırsan ne yapar? Hocam eksi 1 yapar. C'yi eksi 1 buluruz. Yani 2x eksi y eksi 1 eşit 0 doğrusu yapar. Bu doğrunun bu doğruya göre simetri. Şimdi bu doğrunun y eksenini kestiği nokta isteniyor bizden. X yerine 0 yazacak olursak eğer eksi y eksi 1 eşit 0'dan y'yi de eksi 1 olarak buluruz. Ya zaten ordinatı isteniyor bizden. Üçüncü soruyu böylelikle B seçeneği olarak buluruz. Dördüncü soruya geldik. Aşağıdaki analitik düzlemde D doğrusunun grafiği verilmiştir. D doğrusuna orijine göre yansıma uygulanınca P doğrusu. Orijine göre yansıma uygulayacağım arkadaşlar. Yani mesela orijine göre yansıma uygularken nasıl doğrunun tamamını nasıl uygulayacağım? Arkadaşlar bir doğru dediğin iki noktadan oluşur. İki noktası belliyse doğru denklemini yazabilirsin ya da doğrunun grafiğini çizebilirsin. Sen buradaki noktayı biliyorsun. Bunun orijine göre simetriğini al. Hocam şurası. Ne yaptı yani orası? Şuradaki nokta yaptı. Eksi 4 noktası yaptı. Şunun da simetriğini al orijine göre. Orijine göre simetriğini almak demek şuna göre şu nokta yaptı. Bu da eksi 6 noktası değil mi? Evet. Şurada uzunluklara da ben dikkat edeyim ya. 4 birim 4 birim. Şurası eksi 4 noktası. Şurası olacak. Ve 6 noktası da burası olacak arkadaşlar. Yani grafiğimiz ne oldu arkadaşlar? Tam olarak böyle bir şey oldu. İşte bu ne doğrusuymuş arkadaşlar? D doğrusunun bu P doğrusuymuş arkadaşlar. Paralel değil bak. 4 iken 4 burası paralel mi oluyor? 6 iken 6 burası. Evet paralel oluyor arkadaşlar. Aynen paralel oluyor. Çünkü birebir oran var. Birebir oran var. Kelebek benzerliği sağlanıyor. Bunlar birbirine paralel oldu. Bak orijine göre simetriği bu oldu. Tamam. Sonra yani sen burada doğru denklemini yazıp da hocam orijine göre simetriği olan doğru denklemini yazayım deme. Direkt şekilden belliyse şeklen orijine göre simetriği de belli olmuş oluyor. X eksenine göre yansıması. Hocam x'e göre yansımasında da yine iki noktayı belirlersem olay bitecek. Sen mesela buradakini x'e göre yansıt. X'e göre yansıttığın zaman bu nokta yapmıyor mu? Yapıyor. Sonra bunu x'e göre yansıt. X'e göre yansıttığın zaman da pardon x eksenine göre yansıtacaksın. Çok özür dilerim arkadaşım. Şuradaki noktayı x eksenine göre yansıttığın zaman aynı nokta yapıyor. Tamam, bu nokta kaldı burada. Buradaki noktayı x'e göre yansıttığın zaman da bu nokta yaptı. Yani bizim iki noktası belli. Bu doğru denklemimiz de bu şekilde oldu arkadaşlar. Bu da ne doğrusuymuş arkadaşım? Bu da M doğrusuymuş. Sonra y eksenine göre yansımasını uygulayalım. Hocam bunun y'ye göre yansıması y ekseni üzerinde zaten bu. Yine bu doğru. Bunun y'ye göre yansıması burası yaptı. O zaman bir de bu nokta. O zaman doğrumuz bu şekilde olmak zorunda değil mi? İşte bu doğrumuz da bu. Bu doğrunun adı da neymiş arkadaşlar? İşte bu doğrular arasında kalan kapalı bölgenin alanı nedir diye soruluyor bize. Aha, şu dörtgenin alanı soruluyor. Hocam bu dörtgenin alanı köşegenleri dik kesen bir dörtgen değil mi? Evet. Burası 6, burası 6, burası 4, burası 4. Dik üçgenlerin alanlarını da tek tek hesaplayabilirsin aslında ama gerek yok. Çünkü köşegenler belli. Köşegenler de dik kesiyor. Alan ne olur? Hocam köşegenler çarpımının yarısı olur. Bu da kaç yapar? 48 yapar arkadaşım. Evet. Bir köşegen kaç? 8. Bir köşegen 12. 12 çarpı 8 bölü 2'den. Ve şu şu sadeleşti. 6, 6 kere 8 de 48 oldu. Evet, dördüncü soru. Böylelikle C seçeneği oldu. Geldik 5. soruya. Evet, analitik düzlemde 3'e eksi kök 3 noktası belirleniyor. A noktası. Bu noktaya aşağıdaki işlemler uygulanıyor. Orijin etrafında saat yönü tersinde 150 derece döndür. O zaman analitik düzlem çizeceğiz arkadaşlar. Analitik düzlem çizip öyle yorumlayacağız bunu. Ve 3'e eksi kök 3 noktası nerede? Onu da belirleyelim. Hocam 3'e eksi kök 3 noktası şurada bir yerde. 3'e şöyle geldim. Eksi kök 3 noktası burada bir yerde arkadaşım. Eksi 3 kök 3 noktası. Şimdi ben bunu orijine bağlayıp bak orijine bağladım. Orijin etrafında döndüreceğim ben bunu. Hadi orijine bağlayayım. Tamam, şu şekilde bağladım. Bağladıktan sonra orijin etrafında ne yapacağım? Saat yönü tersine 150 derece döndüreceğim. Aa hocam burası bu arada 3. Burası da 3 kök 3 birim uzunluğunda değil mi? Evet, özel üçgen çıktı burada. 30'un karşısı 3 ise 60'ın karşısı 3 kök 3'tür. Şimdi 150 derece çok rahat bir şekilde döndürebilirim. Bak ben bunu bağladım ya orijine. Döndüreyim 150 derece. Ne yönde? Saat yönü tersine. Hop 60 döndürsem buraya gelir. Bir 90 döndürsem buraya gelir. Toplamda 150 derece dönmüş olmuyor mu? Bu dönüşte şu şekilde olmuyor mu arkadaşlar? Oluyor. Ve şu uzunlukla şu uzunluk eşit değil mi? Eşit. 30'un karşısı 3 ise 90'ın karşısı 6. Yani burası da 6. Buradaki nokta ne yaptı o zaman? 0'a 6 noktası yaptı. Evet bak bu noktayı bulduk. Evet, B noktası elde ediliyormuş. Burası B noktası. B noktası 4 birim sağa 1 birim yukarı öteleniyor. C noktası. O zaman sen 0'a 6'yı 4 sağa 1 yukarı ötelersen ne yapıyor? 4'e 7 noktası yapmıyor mu arkadaşlar? Evet. 4 sağa ötelemek demek apsire 4 ekledik. 1 yukarı ötelemek demek ordinatına da 1 ekledik demek anlamına geliyor arkadaşlar. O zaman buradan dolayı ne gelecek şimdi? Hocam buradan dolayı da şu gelecek. Bizden C noktasının orijine olan uzaklığı. Bunun orijine olan uzaklığı isteniyor. Şu iki nokta arasındaki uzaklık değil midir arkadaşlar? Evet. İki nokta arasındaki uzaklık kare içinde x'ler farkı 4'ün karesi artı y'ler farkı 7'nin karesi yapıyor. 16 artı 49'dan kaç yapıyor burası? 65 yapıyor. Dolayısıyla cevap kök 65 çıkar arkadaşlar. Evet, 5. soru A seçeneği oldu. Geldik 6. soruya.
Aşağıda birim karelere ayrılmış bir analitik düzlem verilmiştir. İşte öncüller verilmiş. Yukarıdaki ifadelerden hangileri ABC üçgenine tek başına uygulanırsa DEF üçgeni elde edilir diye soruluyor bize. Şimdi noktalardan gidelim istersen. Buradaki nokta ne? Eksi 2'ye 1, pardon. Eksi 1'e 2 noktası. Eksi 1'e 2 noktası. A noktası kaç? Eksi 3'e 4 noktası. Ve burası da eksi 5'e kaç noktası, B noktası da bakacak olursak. Hocam burası da 3 noktası oldu. Şimdi ben A noktasına bir bakayım. A noktası eksi 1'e 2'ye y eşittir x'e göre simetriğini uygularsam. Hocam 2'ye eksi 1 olur burası. Tamam. Şuraya baktım. 2'ye eksi 1 mi? Hayır. Buradaki nokta 2'ye eksi 1 değil arkadaşlar. O zaman bu y eşittir x doğrusuna göre yansıması olmaz. Tamam. Bu gitti bir kere. Bunu eledik. Aldık bunu buraya götürdük. Bu olmadı. Orijin etrafında 90 derece döndürme. Arkadaşlar orijin etrafında 90 derece döndürücü de olmaz. Çünkü sen bunu 90 derece döndürdüğün zaman ya bu bölgeye düşer ya da bu bölgeye düşer. Pozitif yönde dediği için C noktası buraya düşmesi lazım. O yüzden maalesef F noktası ya da üçgeni elde edemeyiz. Bu da gitti. Orijine göre yansıması. Şimdi A noktası kaçtı? A noktası eksi 1'e 2 idi. Orijine göre yansıttığın zaman işaret değişiyor. 1'e eksi 2 oluyor. Buradaki nokta 1'e eksi 2. B noktası eksi 3'e 4'e. Orijine göre yansıt bakalım. Hocam bu da 3'e eksi 4 oldu. Evet doğru. Şurası da 3'e eksi 4 noktası. Sonra bir de B noktasına bak bakayım. Eksi 5'e 3 noktası. Bunu orijine göre yansıttığın zaman artı 5'e eksi 3 noktası yaptı. Burası da artı 5'e eksi 3 noktası mı? Evet. Yani üçüncüsü oldu. Şimdi bu noktayı bir de 2 birim sağa 4 birim aşağıya. 2 sağa 4 birim 1, 2, 3, 4 birim aşağıya öteleyince evet bu buraya geldi. Ama bu noktayı 2 sağa 1, 2, 3, 4 birim aşağı ötelersem bu buraya gelmedi. Zaten ötelemede şeklin aynı olması lazımdı. Bu ötelemede olmaz maalesef. O zaman sadece 3 oldu arkadaşlar. Evet. Kaçıncı soru? 6. soruyu böylelikle C seçeneği olarak bulduk. Geldik 7. soruya. Analitik düzlemde x artı 2'ye eksi 1 eşit 0 doğrusunun A noktasına göre yansıması olan doğrunun eksenlerle oluşturduğu kapalı bölgenin alanı nedir diye soruluyor. Şimdi arkadaşlar grafik analitik düzlem çizsem mi? Ya çok da özel bir doğru değil bu. Ben analitik düzlem çizmeyeyim isterseniz. Şimdi şöyle bir doğru var elimde. Bu doğrunun adı ne? X artı 2y eksi 1 eşit 0 doğrusu. Bir noktaya göre simetriğini alacağım şimdi. Bu noktamızda A noktası 2'ye eksi 1. Arkadaşlar simetriğini aldığım zaman ne oluyor? Hop bu doğru geliyor. Bu doğrunun denklemini yazacağım. Doğru denklemi yazarken kendime iki soru soruyorum. 1 eğim, 2 nokta. Şimdi ne yapacağım arkadaşlar? Şuradan eğiminin zaten şey olduğu belli. Bunun eğimiyle bunun eğiminin aynı olması lazım. Çünkü bunlar paralel doğru. Bunun eğimi eksi 1 bölü 2 ise bunun da eğimi eksi 1 bölü 2'dir. Şimdi nokta bulacağım. Nokta bulurken de rastgele buradan bir nokta seçeceğim arkadaşım. Mesela x yerine 0 yazsam, x yerine 0 yazsam y'si 1 bölü 2 geliyor. Yani mantıksız bir nokta. Y yerine 0 yazsam x'i 1 geliyor. O zaman y yerine 0 yazdığım zaman x 1 geliyorsa noktamız 1'e 0 noktası yaptı. Şimdi biz burada simetriğini alınca şunların eşit olduğunu biliyoruz ya. Burada da sen bu noktanın bu noktaya göre simetriğini alsan bunun üstünde olmak zorunda değil mi? Evet. Çünkü niye? Hop. Kelebek benzerliğinden dolayı. Değil mi? Aynen öyle. O zaman burası 1 iken 2 olmuş, 2 iken 3 olur. Çünkü bunlar da birbirine eşit olacak. 3 olacak. Yani 1 artmış. 0 iken eksi 1 olmuş. 1 azalmış. Bir daha 1 azalt. Eksi 2 oldu. O zaman nokta belli, eğim belli. Doğru denklemini yazabilirim. M çarpı x eksi noktadaki x eşittir y eksi noktadaki y. Y eksi eksi 2 y artı 2 yaptı. Eksi 1 ile burayı çarpıyorum. Eksi x artı 3 eşittir 2 ile de karşı tarafı çarpıyorum. 2y artı 4 yaptı arkadaşlar burası. Evet. Buradan da ne oluyor arkadaşlar? Buradan da 0 eşittir x artı 2y artı 1 mi yaptı? Evet. Şimdi bize diyor ki yansıması olan doğrunun eksenlerle oluşturduğu kapalı bölgenin alanı. İşte bu doğrunun eksenlerle oluşturduğu bölgesi isteniyor. X yerine 0 yazarsam y'si eksi 1 bölü 2 gelir. Y yerine 0 yazarsam x'i eksi 1 gelir. O zaman analitik düzlemde gösteriyorum. Y'si eksi 1 bölü 2. X'i de kaç? Eksi 1. X'i de eksi 1. O zaman grafiğimiz bu şekilde oldu. Bu grafikteki bu bölgenin alanı isteniyor. Burası 1 bölü 2. Burası 1. O zaman dik üçgenin alanı olduğu için 1 bölü 2 çarpı 1 bölü 2 değil midir? Evet. Yani cevap 1 bölü 4 yapar böylelikle. Evet, 7. soruyu böylelikle D seçeneği olarak buluruz. Geldik 8. soruya. Dik koordinat düzleminde bir K, M virgül N noktası orijin etrafında saat yönünde 90 derece döndükten sonra, hadi 90 derece döndürelim arkadaşlar. Şimdi 90 derece döndürdükten sonra nerede döndürüyoruz bu arada? Saat yönünde. Arkadaşlar saat yönünde döndürdüğünüz zaman, hadi birinci bölge demiş gibi kabul et. Genel formülü bulmaya çalışıyorum. Saat yönünde döndürdüğün zaman bu bölgeye düşüyor. Bu M virgül N iken burası ne olur arkadaşlar? Noktalar yer değiştirir. Hangi bölgeye düştüyse onun işaretini alır. Burası artı eksi değil midir? Evet. Yani artıya eksi oldu arkadaşlar burası. Bunu çizili olarak da burada da göstereyim tabii ki. Şöyle bu M virgül N ise sen bunu 90 derece döndürdüğünde buraya geliyor. N virgül M oluyor ama artıya eksi şeklinde oldu. Tamam. 90 derece döndürdükten sonra elde edilen nokta bu. X ekseni boyunca negatif yönde 7 birim. Yani apsisine 7 ekli, eksi 7 ekleyeceğim. Y ekseni boyunca pozitif yönde 4 birim eklendiğinde yeni noktamız ne oluyor? N eksi 7'ye M artı eksi M artı 4 oldu arkadaşlar burası. İşte bu ötelendiğinde Noktanın orijine göre simetriği. Bunun da orijine göre simetriğini al. O zaman eksi n'e artı 7'ye işaretleri değişiyordu. M eksi 4 noktası mı yaptı? Evet. Bu noktada K noktası oluyormuş. Aa, yine bu K noktası oluyormuş. K noktası neydi arkadaşlar önceden? M'ye neydi? Şimdi bu oldu. O zaman bunlar aynı nokta. Bunlar birbirine eşit olması lazım. Yani apsisleri birbirine eşit olacak. M eşittir eksi n artı 7'den M artı n'i buradan 7 olarak buluruz. Sonra burada da ordinat m eksi 4. Burada da n. N eşittir m eksi 4'ten dolayı m eksi n'yi de kaç buluruz arkadaşlar? Şu n'yi buraya attım. Eksi 4'ü buraya attım. 4 olarak buldum. Taraf tarafa toplarsam 2m eşittir 11 çıktı. M'yi de buradan 11 bölü 2 olarak buldum. O zaman bir tanesi de m artı n eşittir 7 idi ya. Bunun yerine 11 bölü 2 yazarsam o zaman n eşit oluyor arkadaşlar? 7'den 11 bölü 2 çıkartacağım. 7'den 5,5 çıkartacağım. O zaman 1,5 kalıyor. Yani 3 bölü 2 yapıyor burası. N'yi de 3 bölü 2 bulduk. M bölü N oranı isteniyor. 11 bölü 2 bölü 3 bölü 2 isteniyor. Cevap 11 bölü 3 yapar mı? Yapar. O zaman cevap 8. soruda C seçeneği oldu arkadaşlar. Geldik 9. soruya. Aşağıdaki birim karelere çizilmiş kareler verilmiş. Tamam. Şimdi öncüller verilmiş. En üstteki şeklin alttaki iki şeklin arasındaki boşluğa oturması için, yani şuraya oturması için arkadaşlar. İki şeklin arasındaki boşluk burası değil mi? Evet. Bunun ne yapmam lazım? Yukarıdaki ifadelerden hangileri uygulanmalıdır? Şimdi arkadaşlar, şimdi yalnız 1, yalnız 2, yalnız 3 demiş. Önce tek başlarına yapılıyor mu bakalım. K noktası etrafında 90 derece döndürüp şimdi ben bunu bu şekilde döndürmem lazım arkadaşlar. K noktası etrafında saat tersi yönünde 90 derece döndüreceğim. Saat tersi yönünde 90 derece döndürürsem, şu şekilde döndürürsem ne oluyor arkadaşlar? O zaman buradaki uzunluk bak nereye geliyor? Buradaki uzunluk buraya geliyor. Sonra L aşağı doğru mu olacak arkadaşlar? Evet. Şu şekilde mi olacak? Yani bu buraya geldi. Sonra bu şuraya geldi şöyle. Şunu şöyle çizelim. Sonra bak ne oldu? Buradan başladın. Şöyle böyle böyle gittin. Yani buradan da böyle gittin ya. Hani şöyle şöyle gittin ya. Buradan da dik olarak böyle gidiyor. 3 birim gidiyor. Dik olarak 3 birim gidecek. Sonra gelecek. Sonra gelecek. Sonra gelecek. Bu şekilde oldu mu 90 derece dönmüş hali? Evet. Tamam. Sonra 4 birim sağa, 4 birim aşağı öteleyeceğim. Hocam bunu 1, 2, 3, 4 sağa, 1, 2, 3, 4 aşağı ötelersem bu buraya geliyor. Buraya gelmiş halinde 2 yukarı, hop burada da böyle. Buraya tam cuk diye oturuyor mu böyle? Evet. Sadece ve sadece bir yaptığım zaman oturdu. Sıkıntı yok. Diğerleri o zaman olmayacak arkadaşlar. Bunu direkt yaptık zaten. Cevap yalnız 1'dir büyük ihtimalle.
Evet. 9. soruya bakacak olursak yalnız 1 oldu. Diğerlerinde neden olmadığını da gösterelim tabii ki. Şimdi L noktası etrafında negatif yönde 200, bak L noktası etrafında 270 derece döndür. Negatif yönde 270 derece. Arkadaşlar negatif yönde 270 derece döndürmekle pozitif yönde 90 derece döndürmek aynı şey değil mi? Evet. Yani sen negatif yönde 270 derece döndürürsen yine bu şekil karşına geliyor. 3 sağa 1, 2, 3 kaç aşağı ediyor burada? 4 aşağı geldiğin zaman bu nokta buraya geldi. Yani o zaman şeklinin senin şöyle olması lazımdı. Buradaki bölgeye oturmadı. Bu olmadı yani. Sonra K noktası etrafında saat yönünde 180 derece döndürürsen. Arkadaşlar K noktası etrafında saat yönünde 180 derece döndürürsek de o zaman şeklimiz tabii ki yine bu şekil olmayacak. Sonra aşağı yukarı ötelediğimizde ya bu şekil bozuluyor. Bu şekil olması lazım buraya oturması için. Bu şekil bozulduğu için bunu da çok fazla konuşmaya gerek yok aslında. Ama hocam K noktası etrafında 180 derece döndürmek demek ne demek? K'ya göre aslında simetriye, orijine göre simetriye oluyor arkadaşlar. Yani onu da göstereyim isterseniz. O zaman ne olacak arkadaşlar? Şu şekilde bir şey olacak. Şimdi K noktasına göre simetriye. Bunun burası oldu. Bak bu buraya geldi. Şunun şurası oldu. Şöyle iki birim geldi. Ondan sonra nasıl gidiyor bu? Bu da bu şekilde olacak galiba. Heh. K'ya göre simetriyi de bu oluyor arkadaşlar. Sen bunu 2 birim sağa 3 birim aşağı ötelersen bu şeklin üzerine oturur mu arkadaşlar? Oturmaz. O zaman bu da olmaz. Yani cevap böylelikle ne yaptı? Yalnız 1 yaptı arkadaşlar 9. soruda. Geldik 10. soruya. Şimdi burası kaç derece? 15 derece. Burada A'ya 6 noktası verilmiş. Analitik düzlemde bir nokta ya da verilmiş bir nokta isteniliyorsa ne yapacaktık? Şu eksenlerin uzaklığına bakacağız. Şuranın A birim olduğu, buranın da 6 birim olduğu belli. Ve bu arada burası kaç derece arkadaşlar? 15, 75, 90 üçgeni var burada. 15, 75, 90 üçgenin özelliği neydi? H'a 4 açtı. Yani burası 6'nın 4 katından dolayı 24 yapar. 24 ise bunlar da 12, 12 yaptı mı o zaman yaptı. Şimdi burada yukarıdaki verilere göre C noktası orijin etrafında saatin tersi yönünde 135 derece döndürülürse. Tamam, C noktasını döndüreceğim. C noktasını buldum ben. Hocam C noktası burası değil mi? Evet. Şimdi bunu döndüreceğim. Saatin tersi yönünde 135 derece döndüreceğim. 90 döndürürsem buraya geliyor. 135 derece döndürürsem buraya geliyor. Yani tam olarak şurası yaptı arkadaşlar. Şurada kaç? 45 derece ve bu uzunluk 12 birimse burası da 12 birim değil mi arkadaşlar? Evet. Döndürdüğüm zaman bu nokta hop buraya geldi. Evet. Elde edilen noktanın koordinatları çarpımı isteniyor. Bu noktayı bulacağım. Burası 45 ise burası da 45 mi? Evet. Şimdi bu noktayı bulmak için eksenler olan uzaklıklarına bakacağım ve burada 45 45 90 üçgen çıktı. 90'ın karşısı 12 ise 12 bölü kök 2'den 6 kök 2 oldu burası. Burası da 6 kök 2. Yani burası 6 kök 2'ye pardon 6 kök 2 birim solda eksi 6 kök 2'ye 6 kök 2 birim yukarıda olduğu için 6 kök 2 noktası yaptı. Bunların çarpımı isteniyor. Eksi 6 kök 2 ile 6 kök 2'nin çarpımı kaç yapıyor? 72 yapıyor ama eksi 72 yapar. Dolayısıyla cevap böylelikle 10. soruda E seçeneği oldu.
Geldik 11. soruya. 11. soruda da şöyle bir şey verilmiş. Şekilde AB doğru parçasının y eksenine göre simetri olan A üssü B üssü doğru parçası. Şimdi y eksenine göre simetriğini alalım o zaman burada. Y eksenine göre simetriğini aldığım zaman bu nokta buraya geliyor. Bu noktada nereye geliyor arkadaşlar? Şuraya geliyor. Yani bu mu yaptı arkadaşlar y eksenine göre simetriği? Evet. Biraz daha düzgün olsun. Şu uzunluklar eşit olsun. Hop, şurası mı yaptı arkadaşlar? Evet. İstersen noktadan da gidebilirsin. Hani burası 2'ye 2 noktası ya. Simetriği ne olacak? Y'ye göre x'i işaret değişecek. Eksi 2'ye 2 noktası yapar. Burası da 4'e 4 noktası ya. Eksi 4'e 4 noktası yapar deyip nokta simetriğinden de gidebilirsin. Ben şekil simetriğinden gittim bu arada. Şimdi buradaki nokta ne noktasıymış arkadaşlar? A üssü noktasıymış. Pardon, şurası A üssü noktası. Burası da B üssü noktası herhalde, değil mi? Evet. Şimdi A üssü B üssü doğru parçasında A üssü noktası etrafında pozitif yönde 45 derece döndürdüğümüzde B üssü B2 üssüne geliyor. Şimdi ben bunu pozitif yönde döndüreceğim. Ve şuraya bakacak olursam arkadaşlar şurada hop bu nokta etrafında bunu döndüreceğim. 45 derece döndüreceğim. Şöyle artık nereye geliyorsa. Arkadaş şuraya bakacak olursak şuradaki dik üçgene bakar mısın? Şöyle gel, şöyle gel. Ya da şuradaki yamuktan dolayı da gidebilirsin. Hocam şuraya bakacak olursak şurası, şuradan dik çizecek olursan. Hocam burası 2 birim yaptı. Evet. Burası da 2 birim. Şurası da 2 birim. Burası da 2. Aa, ikizkenar dik üçgen çıktı. 45 45 çıktı. O zaman ben bunu 45 derece döndürürsem hop bu buraya mı geliyor? Evet. Hatta ben şunu döndüreceğim şimdi. Şuradaki noktayı da aşağı doğru alayım. Şöyle arkadaş buradaki noktamız da bu şekilde oldu. Şunu şurada göstereyim istersen. Şimdi döndürecek olursam 90 45 derece. 45 derece döndürdüğümde buraya geliyor. Hocam 45 derece döndürdüm. Bu nokta buraya geldi. Bu da B2 üssü noktası yaptı mı? Yaptı. B2 noktası üssü noktasının koordinatları toplamı nedir diye soruluyor bize. Arkadaş buradaki uzunluk lazım bana. Bu dönüş yaparken şurası şöyle yapıyor ya. Hocam şu uzunluk buraya geldi. 2 2 ise burası 2 kök 2 değil mi? Evet. Burası da 2 kök 2 yaptı. Şimdi bu noktanın koordinatına bak. Hocam şurası 2 kök 2 artı 2. Yani B2 üssü noktası 2 kök 2 artı 2 birim sol tarafta, eksi 2 kök 2 eksi 2 değil midir? Evet. Virgül kaç birim yukarıda? 2 birim yukarıda. Şimdi bunların toplamı isteniyor. Eksi 2 kök 2 eksi 2 artı 2 isteniyor. Gitti gitti. Cevap da ne yaptı o zaman? Eksi 2 kök 2 yaptı arkadaşlar. Yani 11. soruyu A seçeneği olarak bulduk. Geldik 12. soruya. Tekin öğretmen öğrencilerine dönüşüm geometrisi konusu anlattıktan sonra aşağıdaki soruyu sormuştur. Analitik düzlemde koordinatları 4 kök 3'e 4 olan K noktası veriliyor. Tamam. K noktası pozitif yönde orijin etrafında alfa açısı kadar döndürüldüğünde K üssü elde ediliyor. K üssü analitik düzlemde ikinci bölgededir. Alfa kaç derecedir? Tamam, şimdi o zaman şuraya yorumlayalım arkadaşlar bunu.
Şimdi 4 kök 3'e 4 noktası nerede? Bak şöyle bir yerde. Hocam 4 kök 3'e 4 noktası burada. Şöyle geldiğin zaman buranın 4 kök 3, buranın da 4 olduğunu biliyorsun. Ve orijin etrafında döndüreceğimiz için orijine bağladım bunu. Hocam burada bir özel üçgen çıktı. 30 60 90 üçgen çıktı ve ben bunu ne yapacağım? Pozitif yönde orijin etrafında alfa açısı kadar döndüreceğim. Ve döndürdüğümde ikinci bölgeye gelmesini istiyorum. Hocam ben bunu böyle döndürüyorum. Hop döndürdüm, döndürdüm, döndürdüm. Buraya gelmesini istiyorum. Hocam şuradaki açı zaten kaç derece? 60 derece. Şu açı 60 derece yalnız. Bak dikkat et, bu açı 60 derece. Tamam. Şöyle göstereyim. Şöyle geldim, buraya geldim. Şu açı 60 derece. O zaman 60'tan büyük bir açı kadar döndürmem lazım değil mi arkadaşlar? Çünkü 60 derece döndürsem buraya geliyor. İkinci bölgeye düşmesi için buraya gelmesi lazım. Şurada bir açı kadar daha döndürmem lazım. Alfanın en küçük tam sayı değeri nedir? En küçük tam sayı değeri 60 döndürsem buraya geliyor. 60'tan büyük olması lazım. O zaman cevap ne yapıyor? 61 yapıyor. Trabzonlular 61'e çok takıntılısınız. O yüzden size selam olsun. Haydi bakalım 12. soru C seçeneği oldu. Geldik 13. soruya. Dik koordinat düzleminde OABC dikdörtgen B noktası da 6'ya 3 olmak üzere. B noktası 6'ya 3 verilmiş arkadaşlar. Hemen onu kullanalım. Yani şu uzunluğun 6, bu uzunluğun 3 olduğunu söylüyor o zaman bize. OABC dikdörtgeni O köşesi sabit kalmak şartıyla şekildeki gibi 45 derece döndürüldüğünde, evet 45 derece döndürülmüş. Bu kenar buraya gelmiş. Bak 45 derece döndürülmüş. OE'nin denklemi nedir diye soruluyor. Arkadaşlar OE'nin denklemini bulmak için ne yapmam lazım? Bu orijinden geçen bir doğru olduğu için y eşittir mx şeklinde bir doğru bu. Yani ben burada eğimi bulmak zorundayım. Yani şuradaki tanjant açının tanjantını bulmak zorundayım arkadaşlar. Şimdi burada 45'i kullanacağım ben. Şu uzunluk 6 birimse burası da 6 birim değil mi? Şöyle bakacak olursak. Evet hocam 6 birim burası. 45'in mantığı nasıl kullanılır? Hocam dik çizerek. Gel buradan bir dik çiz. Şekli büyüteyim istersen biraz. Şuradan diki çizecek olursam. Bu arada burası 6 olduğundan dolayı ikizkenar dik üçgenden dolayı 6 bölü kök 2'den 3 kök 2 3 kök 2 yaptım. Burası yaptı. Evet şurayı 3 kök 2 buldum. Burası da 3 kök 2 oldum böyle oldu. Sonra ne yapacağım? Hocam ben şu açının tanjantını bulmaya çalışıyorum dedim ya. Bunun için bana şöyle bir dik üçgen lazım. Ya içeriden de karışıyor hocam derseniz isterseniz şuradan da yapabiliriz ama buradan böyle daha da karışabilir. Ben şuradan şöyle bir çizeyim. O zaman ben bunu bulmaya çalışacağım. Yani ben buraya odaklanacağım arkadaşlar. Hadi bakalım buraya odaklanalım. Şekli de büyüttük. Dur bir dakika. Şu şey çizemedim ya. Şunu tam olarak şuraya alayım arkadaşlar. Tamam. Şimdi burada ne yapacağız? Ben şuradaki dik üçgendeki dik kenarların oranını bulursam tanjant alfaya ulaşırım. M'i bulurum ve denklemi de yazarım değil mi? Burada arkadaşlar burada yamukvari bir şey çıktı. O zaman buradaki uzunluğu bulmak için şuradan bir dik çizilebilir böyle. Ama hocam şekil bayağı bir karışacak. Biz bazen ne yapıyorduk? Dikdörtgeni dışarıdan da oluşturuyorduk ya yamukta. Hani böyle bir dik yamuk geldiği zaman.
Tamam böyle de yapıyoruz ama aslında dik yamuk geldiği zaman şöyle de dikdörtgen de oluşturabiliyoruz. Hani şekil karışmasın diye dikdörtgeni böyle uzatıp dışarıdan dikdörtgen yapabiliriz. 45 90 burası 45, 45 90 burası da 45, burası da 45 oldu mu oldu. Şurası neydi? 3 birimde. Dönmüş hali, kısa hali dikdörtgenin 3 ya. Dönmüş hali de 3. O zaman bunlar ne oluyor? 3 kök 2 bölü 2. Yani 3 bölü kök 2 oluyor burası. 3 bölü kök 2 de ne yapıyor? Kök 2 eşitine çarparsan 3 kök 2 bölü 2 yapıyor. Burası da 3 kök 2 bölü 2 yaptı mı? Yaptı. Hocam şurası 3 kök 2 bölü 2 yaptı. Tamamı bunun 3 kök 2 idi. O zaman buraya da 3 kök 2 bölü 2 mi kaldı? Yarısı buradaysa yarısı da burada. Evet. Şu uzunluk ne yaptı? Hocam bu uzunlukta 3 kök 2 artı 3 kök 2 bölü 2. O da kaç? 9 kök 2 bölü 2 mi yaptı? Aynen öyle. Burası da 9 kök 2 bölü 2 yaptı. O zaman M dediğim tanjant alfa, o da neye eşit? 9 kök 2 bölü 2 bölü 3 kök 2 bölü 2'ye eşit oldu arkadaşlar. Bak şu bölü şuna eşit oldu. Yani kök 2 bölü 2'ler gitti. 9 bölü 3'ten 3 yaptı. M'yi 3 bulduk. Y eşittir mx doğrusu, yani doğrumuz da y eşittir 3x oldu mu arkadaşlar? Oldu. O zaman bu da nasıldır aslında? Y eksi 3x eşit 0 doğrusu değil midir? Aynen öyle. Düzenlenmiş hali bu yapar. Dolayısıyla 13. soruyu böylelikle A seçeneği olarak buluruz. Ve böylelikle bu testi de bitirmiş bulunuyoruz. O zaman ne diyoruz? Bir sonraki testin çözümünde, yani analitik düzlemdeki dönüşümler konusundaki test 5'in çözümünde. Galiba son test bu. Son testte görüşmek dileğiyle. Kendine iyi bak. Hoşça kal.
Man, I've been fearless, I let 'em feel this. You know I spit it no cap when I killed this.